Arkadaşlar, bugün sizlerle Steal a Brainrot oynuyoruz. Ve yeni özellik geldi. Şöyle tek server girdim. Yoksa normal serverda savaş çıkıyor. Özel bir şey gelirse. O yüzden tek server girdim. Saat şu an 6:23 geçiyor. Ve 7'de eventler falan başlayacak. Gol. Şöyle kapatalım. Hadi kapanma. İndeks için
Ballerina Cappuccina.
Alıyorum indeks için. Geri sileceğim. Lan oğlum, bir şey çıkmıyor ya. Keşke güzel bir şey çıksa da alsam oğlum. Az önce tam normal serverdaydım. Bir şey çıktı ama alamadım. Lucky Block o da. Şundan. Şu mu? Evet, bu. Buydu ama lavas çıktı. Alamadım. Salamio Penguino. Ve yeni karakter gelecek. Onu da hemen size göstereyim.